Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün yine problemlere devam ediyoruz. En çok çıkan konu her sınavda. O yüzden burada birazcık oyalanalım istiyorum. Bol bol soru çözelim istiyorum. Şimdi e, saat sorularıyla geçeceğim. Saat sorularından konuşacağım. E, çıkmış sınav sorularının benzerlerini hemen bir çözelim. Bir duvar saati her üç saatte bir dört dakika geri kalıyormuş. on yirmi beşte ayarlanan bu saat, dikkat et yalnız, ertesi gün on dokuz yirmi beşte kaçı gösterir? Şimdi on dokuz yirmi beşten on yirmi beşe kaç saat var? Hemen bir bulalım. Ee, dokuz, yirmi dört de oradan gelecek. otuz üç saat mi var ertesi gün dediği için? Şimdi otuz üç saat sonradan bahsediyor. Bu kalemin de rengi pek bir açıkmış. Bunu hemen değiştireyim. otuz üç saat değil mi? Hani dokuz saat şöyle oldu herhalde. on dokuz yirmi beşe bir de yirmi dört saat ertesi gün dediği için otuz üç saat. Her üç saatte bir dört dakika geri kalıyormuş. O zaman otuz üç saatte on bir defa geri mi kalacak? E, her biri dört dakikaydı. on bir çarpı dört, kırk dört dakika geri kalacak. E, on dokuz yirmi beşte kırk dört dakika çıkartırsak ne kalır? on sekiz kırk bir mi kalır? Demek ki ne zaman kaçı gösterirmiş? on sekiz kırk biri gösterir diyeceğiz. Tamam mıyız? Çıkmış bir sınav sorusu bu. Ö S Y M diyeyim. Ya ALES'teydi ya D G S'deydi. Tam hatırlayamadım şimdi hangisinde çıktığını. Yanda verilen ve iki bölmeden oluşan bir dijital saatte zaman yirmi dört saatlik gösterim kullanılarak farklı bir biçimde gösterilmektedir. Bu dijital saatte sağdaki bölme soldaki bölmede yazan sayının bu saatteki saat başı gösterimine kalan dakikayı göstermektedir. Biraz farklı herhalde bu. Örneğin şekildeki dijital saatin on üç yirmi beşi göstermesi saatin on üç olmasına yirmi beş dakika kaldığı anlamına gelirmiş. Peki. Şimdi soru, iki tane soru sormuşlar. Dediğim gibi ya ALES'ti ya D G S'ydi. Hangisiydi tam hatırlayamadım. Çıkmış bir sınav sorusu. Dijital saat on beş on beşi gösterdikten doksan dakika sonra kaçı gösterir? Şimdi on beş on beşi göstermesi ne demek? Saatin on beş olmasına on beş dakika mı var demektir. E o zaman bu saat normal bizim bildiğimiz saatle on dört kırk beştir. E bunun üzerine doksan dakika koyacağım. Bunun üzerine doksan dakika koyarsam on altı on beş mi olur? Tabii bu bizim saatimizde. on altı on beş diyor. Burada on altı on beş var. Sakın atlama. on altı on beş ne demek? on yedi kırk beş demek. Nasıl yani?
E, on altı on beş, on yedi olmasına kırk beş dakika var demektir. O zaman cevabımız E şıkkıdır. Bak sakın on altı on beşe düşmeyesin. Üstelik de sınav sorusu. Hemen diğer soruya bakalım. Can dijital saat yirmi üç elliyi gösterdiğinde uyumuş. Ertesi gün dijital saat yedi otuzu gösterdiğinde uyanmıştır. Buna göre Can toplam kaç saat uyumuştur? Şimdi önce şuna bir bakalım. yirmi üç ellide uyumuş. Yani bu şey mi demek? yirmi üç olmasına elli dakika var. E o zaman aslında saat gerçekte olan yirmi iki on. Değil mi? yirmi üç olmasına elli dakika var. Yani yirmi iki on. yedi otuzda uyanmış. Bu da ne demek? yedi olmasına otuz dakika var. E o zaman bu da altı buçuk demektir. E bu aradaki farkı soruyor bana. E, şunun on iki olmasına bir elli mi var? Şu da altı otuz mu? O zaman toplarsam ne gelecektir? Kaç saat uyumuş? sekiz saat yirmi dakika uyumuştur bizim öğrencimiz. Öğrencim artık neyse, bize göre herkes öğrenci ya. Tamam mı? Anladık mı? Bu da bir değişik bir saat sorusu olsun. Şimdi çok değişkenli sorularda ne yapacağız? Ne demek o çok değişken? İşte kadın erkek, sarışın esmer, kadın erkek, lise mezunu, üniversite mezunu, yüksek lisans mezunu gibi birden fazla değişken olan sorularda pencere tipi tablo yapacağız. Nasıl yapacağız? Hemen bir bakalım. Bunu aslında kümelerde de anlatmıştım. Bunu olasılıkta da anlatmıştım. O videolardan da bakabilirsiniz. Çünkü bunu sık kullanıyoruz. Bir okuldaki A ve B şubelerindeki öğrencilerle ilgili şunlar bilinmektedir. Şimdi A şubesi, B şubesi, kızlar, erkekler, şuralara da toplam diyelim. Kaç kişimiz var bilmiyoruz ya. Toplam pencere tipi tablomuzu yapalım. Böyle olduğunda ben hani hep şey söylerim derslerde, bizim görsel hafızamız her zaman daha iyi çalışır. A şubesindeki kızların sayısının erkeklere oranı yedi bölü dörtmüş. E o zaman buna yedi x dersek burası dört x. Yani A şubesinde toplam on bir x kişimiz var. B şubesindeki kızların sayısının erkeklere oranı dokuz bölü on üç. Buna farklı bir değişken kullanacağım. dokuz x dersem bu bundan fazla olur. Öyle bir bilgi verilmemiş. dokuz y'ye on üç y diyelim. O zaman burası da yirmi iki y. Tamam. Bu arada sınıf mevcut, okul mevcudu da A ve B şubeleri için on bir x artı yirmi iki y. Bana diyor ki A ve B şubesindeki kızların toplam sayısı ile erkeklerin toplam sayısı birbirine eşittir. Ha, şurası yedi x artı dokuz y kızlar. Şurası da e, Bir dakika, bir daha bir bakayım. Kimle kimin sayısı eşitmiş? A ve B şubesindeki kızların sayısının toplamı, kızların toplamı erkeklerin toplamına, tamam. Acaba şurası mı eşitti diye düşündüm. Yok. Ee, kızların toplam sayısıyla erkeklerin toplam sayısı yedi x artı dokuz y, dört x artı on üç y'ye eşitmiş. X'leri bir tarafa toplayayım. Sayıları bir diğer tarafa toplayayım. Buna dört k diyeyim o zaman. Buraya da üç k diyeyim. E diyor ki toplam iki yüz yirmi öğrenci var. Yani on bir x artı yirmi iki y iki yüz yirmi kişiye mi eşitmiş? X gördüğüm yere dört K yazdım. Y gördüğüm yere üç K yazdım. on bir ile dördü çarptım kırk dört. yirmi iki ile üçü çarptım altmış altı. yetmiş yüz on K mi olur? O zaman K'yi bulduk. iki. Kimi sormuş bu bana? A şubesindeki kızların sayısını sormuş. Yani bana yedi x'i soruyor. X dört K'ye mi eşitti? Yani bana yirmi sekiz K kaç kişi diyor. K iki kişiydi zaten. iki idi. yirmi sekiz çarpı iki. Demek ki kaç kişiymiş bunlar? elli altı. Anladık mı? Tamam mıyız? Pencere tipi tablo. Kümelerde de yapmıştım. Olasılıkta da yapmıştım. Devam edeyim hemen. Bir kolej Antalya'da öğrenciler için eğitim kampı düzenlemiştir. Kampa katılan öğrencilerin yüzde yetmiş beşi erkektir. M F kampına katılan erkek öğrencilerin sayısı T M'ye katılan kız öğrencilerin sayısına eşittir. Gene pencere tipi tablo. Nereden anladım? E, erkek var, kız var. M F kampına katılanlar var. T M kampına katılanlar var. O zaman buralara da toplam diyelim hemen. Şimdi pencere tipi tablomuzu hemen güzelce bir dolduralım. Şimdi diyor ki bana yüzde yetmiş beşi erkek diyor. Tamam, katılanların yüzde yetmiş beşi erkekmiş. O zaman buraya yüz x diyeyim. Erkeklerde yetmiş beş x, bu durumda kızlarımız da yirmi beş x. Diyor ki M F kampına katılan erkeklerin sayısı T M kampına katılan kızların sayısına eşitmiş. Bunlara Y diyeyim. Neden X diyemedim? E buraya X dersem buraya yetmiş dört x kalır. E bu bunun yetmiş dört katı mı, öyle bir bilgi yok. O yüzden farklı bir değişken kullandım. Şimdi o zaman burası ne olur? yetmiş beş x olması için yetmiş beş x eksi y. Burası yirmi beş x olması için burası da yirmi beş x eksi y. Diyor ki bana T M kampına katılan erkeklerin sayısı, yani şu yetmiş beş x eksi y. M F kampına katılan kız öğrencilerin sayısı dan yüz fazladır. E bu fazlaysa biz yüzü kime ekliyorduk? Küçük olana. Şu y'ler zaten bir tarafa çektiğin an artı y eksi y birbirini götürür. elli x yüzmüş. Bu durumda x'imiz kaçmış? iki. Kampa katılan öğrenci sayısını soruyor. Yani yüz x'i soruyor. yüz çarpı iki. Demek ki kampa kaç kişi katılmış? iki yüz kişi katılmış diyebiliriz. Oldu mu? Anlaştık mı? Peki bir tane daha soru yapalım. Hemen bir akvaryumdaki erkek ve dişi balıkların beslenmesiyle ilgili şunlar bilinmektedir diyor. Şimdi biraz şöyle bir bakalım. Erkek balıklar, dişi balıklar. Bunların sayısına x diyeyim, bunların sayısına da y diyeyim. Biraz karışık geldi çünkü soru bana. Erkek balıklara her sekiz saatte bir, dişi balıklara da her altı saatte bir adet yem verilmiştir. Tamam. Erkek balıklara sıfır nokta dört gramlık, dişi balıklara da sıfır nokta bir gramlık yemler verilmiştir. Tamam. Toplam yirmi bir günde toplam yirmi sekiz gram yem yüz adet şeklinde verilmiştir. Toplam kaç balık vardır? Tamam. Şimdi önce bir günde bunlara kaç defa, kaç tablet neyse verilmiş bakalım. Erkeklere sekiz saatte bir veriliyordu. Bir gün yirmi dört saat üç defa verilir. E, dişilere altı saatte bir veriliyordu. yirmi dört saat. Bunlara da dört defa verilir. Burası tamam mı? E, toplam kaç tane oldu? üç x artı dört y yüz adet verildi yem. Şimdi gramajlara gelelim. Gramlar. Diyor ki erkeklere sıfır nokta dört gram veriliyor. E, üç x defa veriliyor. üç x çarpı sıfır nokta dört. Dişilere de sıfır nokta bir, dört y çarpı sıfır nokta bir. Bu da yirmi sekiz gram mı yapıyormuş? Bak gramların toplamını grama eşitledim. Şey bunlar e, bir onla çarpayım, şu noktalardan kurtulayım. onla çarparsam virgüller kayar. O zaman buraya da sıfır gelir. üç kere dört on iki x, dört y. Buraya da sıfır koydum. iki yüz seksen mi olur? Şu üsttekinin eksiyle çarpayım. Taraf tarafa toplayayım. dokuz x eşittir yüz seksen, x yirmi. X yirmi ise şurada hemen yerine koyalım. üç kere yirmi altmış. Buranın kırk olması lazım. Y'de on mu olacaktır bu durumda? Tamam. Bana da toplam balık sayısını sormuş. X artı Y'yi sormuştu. Demek ki toplam kaç tane balık varmış akvaryumda? otuz tane balık varmış diyeceğim. Birimlere dikkat ederseniz son derece kolay bir soru. Gün mü veriyor, saat mi veriyor? Gramı grama, adedi adede eklemeyi unutmayalım lütfen. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar problemlere devam edelim mi sayı problemlerinden? Hemen yorumlara yazın bakalım. Yoksa diğer problemlere geçelim mi? Ona göre belirleyelim. Hadi bakalım. O zaman abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza e, tavsiye etmeyi unutmayalım lütfen. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum hepinize.